Merhaba, e, benim adım Perşin, soyadım e, Tunç. E, bir gün e, kit- okulda kütüphanemizin e, açılışını e, yaptık. E, arkadaşlarımla birlikte kütüphane olmadan önce e, kitaplarımızı okuyamıyorduk. E, sonra e, <clears throat> eğer kitap okursak zekamızı e, ve çalışkan olmamızı sağlarız. Test falan çözdüğümüzde her şeyi aklımıza kitap okudukça e, öğrenebiliriz. Ama bir de eğer e, hoca bize ders kitaplarında kitap okuttuğunda güzelce okuyabiliriz.
Herkese merhabalar. Adım Kübra, soyadım Akbulut. Bu kütüp... Ee,
Evet, nasıl, heyecanlı mısınız bugün?
evet.
Neden?
Kütüphanemiz açıldı.
Önce de kütüphaneniz yok muydu burada?
Vardı ama güzel değildi.
Şimdi nasıl oldu?
Daha güzel oldu.
Peki şu anda e, mutlu musunuz kütüphaneniz açıldığı için?
Evet.
Peki e, ilk kitabını alıp okudun mu?
Evet, okuyorum şimdi.
Teşekkürler. Sen ne söylersin bize?
Merhabalar, adım Şehriban, soyadım Yıldız. Ee, Bugün e, kütüphanemizin açılışı vardı. Gerçekten çok mutlu olduk. E, heyecanlı mıydım? Tabii heyecanlıydım. Çünkü önceden kütüphanemiz vardı ama bu kadar kitap okuyamıyorduk. Yani daha az okuyabiliyorduk. E, gerçekten çok mutlu olduk bir kütüphaneye sahip olduğumuz ve zihin açımız daha çok iyi olacağına eminim.
Teşekkürler. Evet, sen bize neler söylersin?
Merhabalar, ben Evin Aslan. Ee, Bugün kütüphanemiz açıldı. Ee, Açılışıydı yani. Kitaplarımızı okumayı çok seviyoruz. Ee, Açıldığın, açıldığına da çok memnunuz. Ee, İnşallah hep okuruz kitap.
Evet, sen de galiba mutlu olanlardansın. Neler söylersin bize?
Evet, merhabalar. Adım Zilan. Bugün e, küt- e, kütüphanemiz açıldı. Çok heyecanlıyız. E, kütüphanemiz e- eskiden yoktu. Yeni açıldı ve çok güzel yapmışlar. Çok teşekkür ediyoruz. E, kütüphane bizim için bir e, hazinedir ve onu o hazineyi e, çok iyi kullanacağız ve bil- çok bilgi edineceğiz. E, bunlar e, ki- kitaplar için teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun. Evet, senden de alalım. Neler söylersin bize? Heyecanlı bize anlat bakalım.
Evet, adım Beritan Erik. Ee, bugün e, yeni bir kütüphanemiz açıldı. Eskiden bu kadar böyle kitap okuyamıyorduk. Sonra e, yeni kütüphanemiz için çok seviniyorum, e, çok sevindik. Kaymakamımız geldi.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Midyat'a bağlı Narlı Köyü'ndeyiz ve şu anda bir kütüphane açılmış durumda. Öğrenciler e, şu anda kütüphaneyi doldurmuş ve birbirinden güzel kitapları okumak için adeta sıraya girmiş durumdalar. Biz de onlara e, bu güzel kütüphanenin, bu kitapların hayırlı olmasını diliyor ve inşallah okuyacakları bu kitaplarla bilgi hazinelerini zenginleştirecekler. Ufuklara açılacak, yeni dünyaları keşfedecekler okuyacakları kitaplar sayesinde. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz.